Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Superliminal diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu bir illüzyon oyunu kendisi. Ee, böyle görüş açısına göre bir bloğu e, baktığınızda, yani koyduğunuzda böyle ya büyük ya da küçük oluyor. Ee, bir duvara falan baktığınızda küçükleşiyor falan. Böyle bir illüzyon oyunu. Tamam, o zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Ee, gördüğünüz gibi. Şimdi e, New Game diyorum. Ben bu oyunu birazcık oynamıştım.
Are you filled with feelings of self-doubt? Do you find yourself prone to minimizing massive dilemmas, or for allowing the smallest problems to get blown completely out of proportion?
Şimdi bir şeyler diyor ama
At the Pierce Institute, our patent-pending Somnasculpt technology provides safe and effective dream therapy while you rest in the comfort of our flagship clinic.
rahatınıza bakın falan bir şeyler diyor. Uyumalık bir şeyler diyor. Otel. Tabii burası.
Located right next to the secondary overflow parking lot at the University Medical Center. Somnasculpt will make your dreams come true.
Evet. Şu radyodan geliyor galiba ses. Tamam. Oyun açılıyor. Loading yükleniyor. Evet. A S L tuşları. Ee, tamam iyi. Şunu imzalıyoruz. <laughs> Kapı açıldı. Normalde burada mouse oyunun kontrolleri gösteriyordu. Arkama baktım. Bunu imzaladım. Kapı çıktı. Değişik bir şey. Arkadaşlar size göstereyim. Oyun şöyle bir şey. Tam görüş açısına göre. Bunu alıyorum. Bakın çok küçük bir şey bu. Aldım. Yukarı bakıyorum. Aslında yukarı bakmaya da gerek yok. Şöyle yakından aldım. Uzağa koydum. Gördüğünüz gibi. Şöyle öküz gibi bir şey oldu. İşte oyun amacı bu. Oyun amacı bir illüzyon oyunu. Tamam, o zaman space. Zıplayalım. Şimdi
Terms of service accepted. Congratulations on falling asleep. Welcome to Somnasculpt. Your progress may be monitored by qualified specialists. This orientation will adapt you to eyelids, our interactive, lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control.
ee, evet oraya gidiyoruz. Arkadaşlar bir eşyalarınızı buradan geçiremiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi evet. <laughs> Yani illüzyon oyunu yani. <laughs> Şaşırtılı. Ha, bir de şuraya geçmek için ee, şöyle koy. Onlardan geri aldığımızda şuradan geri çıkabiliriz. Şimdi e, bu piyonu hadi alalım. Hadi alalım.
Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
<laughs> Abi ya şu yani
Please note that I am the standard orientation protocol and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team.
şuradan baktın mı deyip susar mısın canım benim?
I do not care.
Böyle buradan işte geliyorsun böyle. E, aa burada bir piyon var diyorsun ve sonra ilerlediğinde böyle kendini çok gerizekalı hissediyorsun yani. O kadar illüzyon bir oyun olduğu için kendinizi akıllı düşünün. Şimdi e, piyon. Evet. Ha, bunu da buraya koyacağım. Okey. Tamam. Buraya geçtik. Ee, ne diyor? Sağ klikle değiştirebilirsin. Okey. Şöyle. Buraya çıkacağız galiba. Evet. Tek illüzyon oyunu yani. O oyunun tek özelliği bu arkadaşlar. Şimdi okey çıktık. Yetişecek mi? Yok, yetişmedi. Bir daha yapalım. Şöyle azıcık o azıcık baga mı soktuk? Azıcık küçüldük. Şöyle. Tamam. Geldik.
During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream. Evidence, I have already informed you that this is a dream.
Şunu al.
You did not wake up.
Aha.
Please complete the remaining orientation activities.
Şimdi sıkıştık.
Warning, you have deviated from the orientation pathway. At the Pierce Institute, patient safety is a key node in our corporate priority tetrahedron.
Ben bir kırmızı soda alayım kardeşim. Bozduk ya.
A variable degree of force can and will be authorized to ensure patient safety.
Neyse. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Please return to the orientation pathway.
Şunu büyütebiliyor muyuz? Sınırsız soda. Okey. Şu çubuklardan alıp şuraya koymayı denesem. Burada da bir yer var. Ha. Okey. Şu anda iyi gidiyoruz ha. Ha. Şurada kırık bir yer var. Oyun artı X'miş. Ama kendimi göremiyorum. İyi. Şuraya koyduk. Okey. Ay speedrun yapıyorum resmen.
All environments perceived during eyelids should reflect a typical mental state.
Amacımız...
If you believe your mental state was compromised by Somnasculpt, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural survey.
Ha?
Completed surveys may be eligible for a gift card.
Aa! E, biz buradan geçinemiyorduk sanki. Baklar ve baklar.
Ee, nasıl yapmıştım lan ben onu? Neyse. Amacımız bu. Okey, açtık. Ee, <laughs> sonsuzluk ve ötesine. Sonsuza kadar dönüyoruz. Okey. Bir dakika lan, ben geri gittim. Abi ya şimdi beynim yandı, dur. Koş. Lan. Şimdi. Kıpırdayan. Aa, şunu. Hmm, aha. Bak. Unutmuşum abi ya. Milyon kere oynadım oyunu. Oyunu yani hiç bitirmedim. Okey. Böyle ikisini yan yana getirdik. İkisini açtık. Bunu alabiliyor muyuz? Yakalamıyormuşuz. Tamam.
Please stand by for polite recognition on your completion of the Somnasculpt orientation. You did it. To maximize the time allotted for your therapeutic journey, please do not delay in proceeding through the final doorway as indicated.
Ee, okey. Hatırladığım galiba şey. Galiba burada şöyle bunları yıkıyorduk. Yes. Daha, daha önce evet oynamıştım ben bu oyunu. Aha. Bu oyunu iç, ilk açtığımız yer yani. Oyunun menüsü işte. Tam orası. Yani şöyle yaptım mı oyunun şu anda menüsü. Aynı yer ya. Şu anda orası. Şimdi şunu alayım. Belki lazım olur. Do it faster. E ben buraya gelmeyecek miydim ya? Bir dakika, beynim yandı. Ha, oraya gidiyoruz. Okey. Bir şey deneyeceğim.
Na. Orada şey olacağını biliyordum. Düşüyorduk orada. Loading. Öyle. Loading. Enlem enlem. Sorry. Ha? Oyuna en baştan başladık sanki. Alarmı kapattım. He, burası farklı yer. Aynen. Bir oteldeyiz sanki. Yoksa başka bir yerde mi? Rahatlatıcı şeyler. Aa, ha? Nasıl oldu bu? Bir dakika. Hiçbir şey anlamadım. Lan ne oluyor anlamadım ya. Bak. Abi yol aşağı açılıyor ya. Okey. Şimdi anladım. Şurayı açalım. Lan. Ne diyor? Exit sonra açılacak diye bir şey diyor. Um, şöyle bir şey yok. E, ne yapacağız? Şaka olmalı galiba. Bir, iki, bir de orada var üç. Üçüncü oldu bu, yeter. Ay gözüm ağrıdı, bu ne? Ya orada bir yer var. Şuradan çıkayım. Çık. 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 Çıkmıyor. Bir şey alabiliyor muyuz? Eh. Oraya çıkacağım. Uyuz oldum, oraya çıkacağım. Yok çık. Aha. Okey. <laughs> Şu müzik. Şu müzik beni çok rahatsız etmeye başladı. Ya hadi ya ama. Hele şükür ya. Müzik.
Müzik korktu galiba bizden.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special.
Sağ mı sol mu? Yine otele geldik.
So special, in fact, that we have no idea where you are.
Sağ.
But not to worry, we're working on it.
Boşuna kandırdım. Yine bir yer. Ha. Ha. Hmm. Şuradan bir şey alabiliyor muyum? Bir dakika. Şunu birleştirirsem. Kendime yeni küp inşa ettim. Okey. Yeni küp chapter iki. Alayım lan, lazım olur. Ah, bak lazım oldu işte. Çık. Çık. Ah, çıksana. Çık. Ah, çıktım. Okey. Şunu da alalım. Ah. Ee, şuradan bakayım. Şuna bakmam lazım galiba. Tam kapı olacak şeklinde. Yukarıdan bakayım. Aa. Ha. Ne oldu? Şu tür oyunlardan nefret ediyorum ya. Şunu alayım bari. Şöyle küpler çok lazım oluyor. Aa.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are.
Küp vardı bende. Neyse.
We still don't know, but please keep moving forward, and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
Tamam. Şunu ay düştüm. Şuradan. Okey. Al bunu. Şu anda çok değişik şeyler yaşıyorum. Şuraya çıkabilir miyim acaba? Bir deneyeceğim.
Neyse ya. Eh, neyse. Oo.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce and we still can't find you.
Aha.
But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up. You should also find a variety of emergency exit signs that should lead you to them.
<laughs> Bir dakika.
Will all of this work? Absolutely.
Neyse. Öyle bug yapmıştım az önce. Şimdi burada duvar eksik. Ayımız var. Ee, ayı tutabiliyor muyum? Aha. Ya. Şurada bir şeyler var. Bir dakika, bu ne? Aa, bu ne? Aha, kapı. Abi. Beynim yandı, dur. Azıcık daha büyük yapayım.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce.
Ya.
In the event that this elevator does not wake you up, please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant, as we will no longer have any way of controlling it.
Okey. Ne? He? Oyunun yüklenme şekli mi değişti? Galiba yine aynı şey oldu. Oldu, evet. Nasıl ben yine aynı yere geldim? Şuraya çıkacağım.
This is an automated message for all patients who attempted to use an alternate pathway to access the next phase of Somnasculpt therapy but who have become trapped in a dream state paradox instead.
Çıkamıyorum.
Your decisions imply a failure of orientation, which reflects negatively on the standard orientation protocol. You will rectify this failure immediately.
Evet. Ne yapacağımı çok iyi biliyorsun.
Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Ee, arkadaşlar bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma bir yüz altmış beş abone olursam bu videonun devamını çekeceğim. Ee, şuradaki kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Buradaki videomu da izlersiniz belki. Neyse tamam. O zaman görüşürüz.